Merhaba arkadaşlar, Teknik Bilgisayar Yusuf ben. Ee, Hive O S haricindeki havuzlarda kullanılan ee, kullanıldığı zaman birinci ringde herhangi bir ücret kesimi olmuyor. İkinci ring taktığımız zaman ee, üç dolar gibi bir ücret talep ediyor. Bunu ee, engellemek ya da vermemek mümkün diyelim. Ee, gerçi iki ring bağlayan arkadaşlar da üç dolar gibi bir ücreti çok önemseyeceklerini zannetmiyorum ama yine de parayı aktarması vesairesi bayağı bir e, teferruatlı bir şey. E, veya işte vermek istemeyen olursa diye bir de herhangi bir e, video falan ya da anlatı görmedim internet üzerinde. Bununla ilgili e, bir video çekmek istedim. Şimdi ben ikinci rigi e, yeni bağladım. E, ilk bağladığımda e, bu balans ayarında yani e, ücret istemeye başladı. Daha sonra e, tamamen sistemi blok edip e, kapattı. Ücret ödemeyince çalışmıyor. Ama Hive O S'un kendi havuzunda çalışmak isterseniz beş tane rig'e kadar ücretsiz olarak kullandırıyor. Ama siz örneğin ben iki miners'ı kullanıyorum. iki miners'ı kullanmak isterseniz iki ringde üç dolar gibi bir ücret istiyor. Bu ücreti ödememek için e, yapmamız gereken iki tane farklı hesap açıp aynı havuzda e, çalıştırabiliyorsunuz. Bu bilgiyi vermek istedim. E, şu an benim bu hesabımda iki tane e, kartım var. E, bir ring burada. Diğer hesabımda da e, dört kartım var. E, bir ring de orada. Sadece e, şunu yapamıyoruz arkadaşlar. Aynı I P üzerinden iki ringi kontrol edemiyoruz. Ayarlarını yapamıyoruz. Ee, onun dışında herhangi bir sorun olmuyor. Yani farklı hesap açarak e, aynı havuza bunu aktarabiliyoruz. Bunun da sebebi e, şu. Çünkü havuz hesapları bilinmediği için kime ait olduğu ya da e, şifreleme olduğu için e, bunu göremiyorlar. Belki ileride buna bir çözüm ararlar mı bilmiyorum ama şu an için iki tane farklı hesabı aynı havuz adresini girerek iki miners ya da diğer havuzlarda kullanabiliyoruz. Ee, bir de ben şundan da bahsedeyim. Ee, Ben ekran kartları aynı olsa bile farklı bir değer veriyorum. Mesela üç bin altmışlara e, bin dört yüz birine, bin beş yüz birine core olarak, e, RAM olarak da bin sekiz yüz elli, bin yedi yüz elli gibi bir e, değer girdim. Bu girdiğim değerde de e, normal kazancından birazcık daha e, üst seviyeye çıktığını gördüm. E, yani bu tablodaki e, zikzaklar daha tavan yapabiliyor. Ya da e, tamamen sıfıra düşme oranı daha düşük oluyor. Bu dört kart ya da üstü kartlarda daha da e, yani birbirinden farklı hmm, değerler girdiğinizde, örneğin dördü de aynı kartsa farklı değerler girdiğinizde bu sıfıra düşme e, şeyini daha az görüyoruz. O yüzden e, tamamen e, M H olarak bakmayın. Yani biri otuz beş seksen dört, biri doksan şey e, otuz dört doksan beş, biri otuz beş seksen dört e, M H alıyor üç bin altmışların ama havuzda yansıması e, daha yüksek oluyor. E, şöyle göstereyim mesela. Burada doksan altı e, gösteriyor şu anda mesela. Ve bu aşağı yukarı hep o civarda gösteriyor. Farklı şey girdiğiniz zaman. Ee, diğer karta bakalım. Diğer kartta da mesela gördüğünüz gibi dört tane kart var. Ee, farklı şeylerde. Bunlar bu zikzaklar dibe düşmüyor. Hepsini aynı e, oranda şey girdiğiniz zaman, örneğin bin beş yüze bin sekiz yüz hepsini aynı frekans değerini girseydim şu an e, bu birisi düştüğü zaman tamamen hepsi aynı değerde düşüyordu. Şu an e, hepsi düşmüyorlar. E, tabii daha bu konuyla ilgili bilgili arkadaşlar vardır. Ben çok bu konuya hakim değilim ama dediğim gibi ay sonu kazancıma baktığım zaman bu şekilde değer girdiğimde ay sonu kazancım biraz daha fark ediyor. Ether üzerinden bakıyorum. Bir de dediğim gibi e, bu Hive Os'ta eğer iki tane rig çalıştırmak zorunda kalıyorsanız e, iki tane farklı hesabı bir havuz adresine e, yönlendirebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Şimdilik, sonradan önlemini alırlar mı bilmiyorum. Deyim tekrar e, Bahsettiğimi bilmiyorum. Aynı I P adresinden sadece kontrol edemiyoruz. Farklı bir I P adresinden, yani cep telefonundan birisini diğerini bilgisayar üzerinden kontrol edebilirsiniz. Teşekkür ederim.